Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ödevimizi yapıyoruz. Şimdi ne diyor sayfada bakalım. Şimdi bu işlemler yapılmış burada. Sonuçları da yazılmış. Doğru olduysa da, yanlışsa y yazıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. 38'de 42 kaç eder? Bunu bana yorumlarda yazacaksınız. Unutmayın. Şimdi düşünüyoruz. Hadi birlikte yapalım. Şimdi 40'ın üstüne 10'ar sayalım. Tam 30. Şimdi başlıyoruz. 50, 60, 70. Demek ki cevap 70. Ama daha 8 ile 2 var. 8 ile 2 kaç eder? 10. Şimdi 70'in üstüne 10, yani size şöyle soruyorum arkadaşlar. 70 artı 10 eşittir 80. Bakalım burada ne yazmış? 80. Onu, o zaman buna D işaretliyoruz arkadaşlar. İşte bu. İkinci sorumuza geçelim. 51 ile 39. Hadi bunu da birlikte yapalım. Şimdi 1 ile 9 kaç eder? 10. Şimdi 10 kenarımızda duruyor. 30 ile 50 kaç eder? 80 eder arkadaşlar. Burada 90 olmalıydı. 90 olmalı. Bakalım. Hayır. Buna y yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü 80 demiş yine. Üçüncü sorumuza bakalım. 17 ile 17. 10 artı 10 kaç eder arkadaşlar? Evet, duyamıyorum. Evet, doğru, 20. Şimdi 20'ye bir 7 ekleyelim. Duyamadım. Evet, 27. Bir 7 daha ekleyelim. Bunu bilemiyor olabilirsiniz. Düşünmenize izin veriyorum. Ama tam 10 saniye. Biraz sonra başlıyor. Şimdi düşünebilirsiniz. Tamam. Saniyeniz doluyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Saniyeniz doldu. Evet, cevapları duyalım. Ne dediğinizi yorumlarda yazacaksınız. Unutmayın. 34 diyenler doğru. Onun dışında ne diyenler yanlış olur. Evet, üçüncü de yaptık. Çok başarılı arkadaşlar ama daha tam 6 tane var. Hadi bakalım, hızlayalım biraz. 88 artı 8. Bakalım, ben bunu da ilk defa yapıyorum. 80'e bir 8 ekle. 88. Bir 8 daha. 97. Duyamıyorum. 97'den sonra ne geliyor? Evet çocuklar, 96. Çok iyi biliyorsunuz.
Evet, hadi yazalım doğruyu. Çünkü burada 96 yazmış. Buradakini de bak. 9 artı 99. Yani 9 artı 91 arkadaşlar. Bunu bazen yanlış okuyabilirsiniz. Hiç unutmamız istemiyorum. Ben bazen yanlış yapabiliyorum da o yüzden. Şimdi bakalım arkadaşlar. İşte. Burada 99 demiş ama 9'a 90 zaten 99 ediyor. O yüzden bu 100 olmalıydı ya. O yüzden yazalım arkadaşlar. Şimdi diğeri de 6. soru güzel. Hadi bakın. 23 ile 39. 20 30'u toplayalım arkadaşlar. Evet. 5 ediyor. Onlusu ne? 50, evet. 59 oldu şimdi. 9 eklerseniz 59 eder. Duyamıyoruz. 59. Yorumlarda yazın. Şimdi sırada 3'ü toplayalım. 9 ile 3 kaç eder? Duyamıyorum arkadaşlar. Birazcık daha yüksek. Evet, 12. Peki 12 50? Duymuyorum. Evet, 62. Bunun da 52 yanlış. Yanlış yazalım arkadaşlar. Yani iyi yazacağız arkadaşlar. Sakın unutmayın, sizi kandırmayı denedim. Ama çok iyiydiniz. Şimdi bir sonraki soruda 56 ile 26 soruluyor.